Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimde sizlere trigger'ları anlatmaya çalışacağım. Trigger'ların çeşitlerinden bahsedeceğim. 3 çeşit trigger'ımız var SQL Server'da. Biri tablo bazlı trigger, diğeri database bazlı trigger, bir diğeri ise server bazlı trigger'lardır arkadaşlar. Genelde herkesin çok fazla tercih edip kullandığı trigger tablo bazlı trigger olup insert, delete, update işlemlerinde kullanılır arkadaşlar. Ama onun dışında bizim iki çeşit trigger'ımız daha var. Bir diğer trigger database trigger'lar. Bunlar database'in üzerinde yaptığınız birçok işlemlerde tetiklenebilme özelliğine sahiptir. Örnek vereyim, bir tablo oluşturduğunuzda ya da bu tabloyu değiştirmek istediğinizde ya da silmek istediğinizde, aynı şekilde bir view oluşturduğunuzda ve aynı şekilde bunlarda silme için işte view'i silme ya da alter etme, değiştirme, role de aynı, user'da, index'te, function'da, hatta trigger'ın içindeki trigger'ı bile tetiklemek için trigger kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı işlemlerin hepsi alter ve drop için de geçerli. Deny, revoke ve grant işlemler için de bunu kullanabiliyoruz. Bir de server bazlı trigger'lar var arkadaşlar. Bu server bazlı trigger'larda ise bir database, hani server bazlı olduğu için database oluşturma işlemlerinde kullanabiliyoruz. Ya da bir security login oluşturduğumuzda kullanabiliyoruz. Ya da bir giriş yapan kişileri yakalamak için vesaire vesaire. Benim yazdıklarım bunlar ama emin olun çok çeşitleri de vardır. Sizler kendiniz bunları MS SQL Server'ın kendi web sitesinden bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben ilk olarak tablo bazlı trigger'lardan bahsedip daha sonra database bazlı trigger'lar ve server bazlı trigger'larla bitireceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tablom var. Table, şöyle ismini de şöyle, hatta şunun ismini bununla aynı yapayım. Table 1 olsun, diğerlerine değiştirmeyeyim maksat. Table bir tablom var arkadaşlar. Şurada şöyle bir tane. Bakın şu an boş ve bunun içine bir tane veri atalım hep birlikte. Insert, delete ve update'lerini buraya yazdım ki tekrardan uğraşmayalım. Şimdi şöyle bir Ramazan insert edelim ve içinde Ramazan'ı görelim arkadaşlar. ID'si null oldu. ID'si null olmasın. Bunun design'ında buna set primary verip artan şeklinde olsun. Evet. Bunları tabii ki de hesaba katmamıştık ama design'dan bunu da kaldırırsak burada artık ne oldu? Ha, veri olduğu için not null geçemiyorsun diye. O da güzel. Tamam. Truncate edelim. Yani uzamasın dedik. Gereksiz uzadı. Yapacak bir şey yok. <laughs> Şöyle bir truncate edelim bunu.
Şimdi arkadaşlar kopyalanır ve tamam. ID artık artan şekilde oldu. Insert ettim. Bir Ramazan daha attım içine. Evet, az öncekini sildim. Şimdi ID ile beraber geldi. Şimdi arkadaşlar, burada tablo bazlı trigger'lardan yola çıkıp bir trigger oluşturalım. Tablo bazlı trigger'ları üstte gösterdiğim gibi insert, delete ve update işlemlerinde kullanabilirsiniz sadece. Yani bir tablonun içine insert, delete ve update durumlarında çalışabilen trigger'lar yazabiliyorsunuz. Arkadaşlar, şimdi bir trigger oluşturalım. Her oluşturduğumuz function, prosedür, yani oluşturulabilecek tüm şeyler için yine create'imizi yazıyoruz. Daha sonra trigger, hani normal bir function oluşturduğumuzda, prosedür ya da bir tablo database oluşturduğumuzda klasik create ile başlar. Create trigger. Buraya arkadaşlar trigger'a isim veriyoruz. Başını trg yazalım, hani trigger olduğu anlaşılsın. Peki ne? Table 1'in trigger'ı. Daha sonra arkadaşlar buraya geldim. S dedim. Begin end dedim. Ve bir de on dedim. Arkadaşlar, buraya kadar olanlar oluşturacağımız tüm trigger'ların yapısında var. Artık şurası değişecek sadece. Yani ondan sonra yazacağımız şey değişecek. Şimdi bizim için öncelikle tablo bazlı trigger olduğu için use AB'nin üzerindeki hani database'de yapacağım için bunu yazıyorum. Yazmama gerek yok aslında, burada var ama el alışkanlığı iyidir. Bunu yazın. Şimdi arkadaşlar, burada hangi database'in üzerinde çalışmak istiyorum? Tam olarak şu. DBO table bir database'in üzerinde bir trigger oluşturmak istiyorum. Peki ne? After neden sonra? Insert'ten sonra. Arkadaşlar, insert'ten sonra git ve çalış dedim. Peki ne yapsın? İşte print, şimdilik gelişi güzel yazıyorum. Hani print etsin, böyle çalışıp çalışmadan anlayalım. Insert işlemi. Şimdi arkadaşlar, hep birlikte bunu oluşturalım ve bu tabloya bir şey insert ettiğimizden sonra bakalım tetiklenecek mi? Insert işlemi gerçekleşti gibi bir yazı yazsın. Şimdi bunu oluşturdum, create ettim arkadaşlar. Bunu create ettiğiniz zaman tablo bazlı ettiğiniz için bakın tablonun altında zaten trigger'lar var. Buraya yaklaştığınızda görüyorsunuz. Bakın trg table 1 diye buraya geldi. Şimdi arkadaşlar, bu işlemden sonra şunu yapacağız. Hadi hep birlikte bir tane şey yapalım. Ne derler ona? Insert işlemi yapalım. Mesela şuna Ahmet ismini bir insert edelim. Insert işlemini yaptığınızda bakın arkadaşlar, insert işlemi gerçek. Yok, gördünüz mü? Buraya yazdığımın aynısı geldi ve böylece insert'i yakaladı. Ama oysa hani delete işlemi şu an yapsaydım, örnek biri silelim. Değil mi? Bir de Ramazan vardı. Evet. Biri sildiğimizi varsayıyorum burada. Bakın herhangi bir şey olmadı çünkü bunu yakalamadım. Ama bunu da yakalayabilirsiniz. Aynı anda delete, insert, update hepsini yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Böyle yaptığınız zaman aynı anda 3 işlemden hangisi gerçekleşirse burayı çalıştırır. Şimdi onu da göstereceğim ama onu göstermeden önce şimdi siz buraya after dediğiniz zaman arkadaşlar insert işlemi gerçekleştikten sonra çalışır bu işlem. Ama ben şunu da yapabilirsiniz. Insert işlemi eğer ki olacaksa ondan önce in yerine dediğimiz, yani engellemek için de instance of kullanırız arkadaşlar.
Instance of, yani git insert'ün ya da delete'in, update'in yerine çalış. Şimdi bunu da böyle yapalım. Şuraya tabii ki de alter diyorum, artık güncelleyeceğim. Insert işlemi gerçekleşmedi diyelim. Medi. Bu ise arkadaşlar şunu yapıyor. Insert işlemini yakaladığı anda git bunu artık insert'ü gerçekleştirme, şuradaki işlemi yap demek oluyor. Mesela örnek veriyorum. Bir Ahmet eklemesi daha yapıyorum. Bakın insert'e bak basıyorum, basıyorum, basıyorum. Şimdi tablonun içine gidiyorum. Gördüğünüz gibi bir veri bile yok. Çünkü instance of insert dedi. Ama mesela Ahmet olan 2'yi silmeye kalkarsam şimdilik buna herhangi bir şey yok. Gördüğünüz gibi rahatlıkla silebildim ama tabloyu şu an ne eklersem ekleyeyim ekleyemem. Çünkü bu trigger tetiklendiği için bakın boş. İçine girmesini engelliyor arkadaşlar. Yani instance of ve after arasındaki fark bu. After işlem gerçekleştikten sonra çalışır. Instance of ise in yerine, hani bu insert'i gerçekleştirme, onun yerine bunu çalıştır demek. Burada arkadaşlar şöyle bir not da yazayım şuraya aklımdayken. After ile for aynıdır arkadaşlar. İkisini de kullanabilirsiniz. Instance of ise nereye, hop, nereye kaydı bu ya? Niye böyle bir şey yaptı? Not 1'e gitmesine gerek yok. Ha. Hop, basamıyorum şu an. Ha. Instance of. Arkadaşlar bu ise in yerine bu after ve for. Yani siz burada az önce after yazdığınız yerine for'da yazabilirsiniz. Yani artık bunu for olarak yaparsanız insert işlemi gerçekleşecek. Herhangi bir şekilde sıkıntı olmayacak. Şöyle bir Ahmet de ekleyelim. Hatta iki tane ekleyelim. Artık bakın iki Ahmet'i görebildik. Şimdi arkadaşlar burada size göstermek istediğim bir işlem daha var. Şimdi burada biz örnek veriyorum for dedik. Hani after hiç fark etmez hepsi. Şimdi after insert update, ne oluyor abi? Ne kastırıyor ya? Heh. Elim bir şey değiyor herhalde. Çözemedim. Şöyle yavaşça gidelim. Insert, update ve de delete. Arkadaşlar bu üç işlemi de yakalamasını istiyorum ama bu işlemi yakalayacağı zaman içeride farklı farklı olsun. Yani tek bir trigger içinde hem insert hem update'i hem de delete'i yakalamak istiyorum. Ayrı ayrı insert, update, delete yapmak istemiyorum. Bu üçünü de tek bir trigger'da yakalamak istiyorsanız arkadaşlar onu da şöyle yaparsınız. Sallıyorum. Şimdi siz bir insert işlemi gerçekleştirdiğinizde insert işlemin içine inserted dediğimiz bir tablonun içine o anki insertleri atar. Aynı şekilde select yıldız from deleted. Yani sizin burada gerçekleştirdiğiniz işlemler arkadaşlar bunun içine yazılır. Şimdi bunun içine yazıldığı için siz buradaki insert edilen değeri alıp başka bir tabloya ya da o anki bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunu göstermeye çalışacağım. Örnek veriyorum.
Şimdi delete'i kapatalım. Inserted olsun. Bakın az önce sadece insert işlemi diye yazıyordu. Şimdi ise bu gelen insert işleminin verisini yazmaya çalışacağım. Şöyle bir çalıştıralım. Bakın şimdi buraya insert Ahmet dediğim anda bakın gördünüz mü? Ahmet geldi. Bir daha basıyorum. Hop, bir daha basıyorum. Bakın gördünüz mü? Yani böylece insert'ü yakalamış oldum. Ama örnek veriyorum. Ahmet'i sileyim. Örnek 6'da Ahmet vardı yanlış hatırlamıyorsam. 6'da Ahmet geldi. Şimdi Ahmet'i silmeye çalışıyorum. Bakın gördünüz mü? Insert'ün içi boş olduğu için Ahmet'e dair bir şey yapmadı. O da delete'de çünkü. Şimdi böyle bir şey olduğu zaman arkadaşlar şunu yapabilirsiniz. Örnek veriyorum. Delete şimdilik bir köşede dursun. Ben inserted edilen veriyi alıp başka yere de yazabilirim. İsterseniz delete edilen veriyi alıp başka yere yazabilirsiniz. Mesela şimdi delete'de bir yakalayalım. Buradaki şunu. Bakın mesela 6'yı az önce sildik. 5 duruyor mu? Hiçbir fikrim yok. Şöyle bakacağım bir. Ha, 3 duruyormuş. Tamam. 3'ü silelim bir. 3'ü sildiğimiz zaman bakın silinen veriyi burada yakalayabildik. A, 3 buradaymış. Bak artık 3 burada yok ama az önce burada yakalamıştık. Şimdi mesela bu yakaladığınız veriyi gidip herhangi bir tablonun içine atabilirsiniz mesela. Into. Tamam mı? Burada hani şimdi tablo oluşsun diye deleted tablo adı altında bir tane oluştursun. Daha sonradan ben burada bunu düzenleyip burayı insert yapacağım. Şöyle bir bunu çalıştıralım. Mesela hangi verimiz kaldı? 4 kaldı. 4'ü silelim arkadaşlar. 4'ü sildiğimiz zaman bakın tam insert işlemi gerçekleştiriliyor. Altta bu kaldığı için o önemli değil ama artık deleted tablosunu oluşturdu burada. Bu tabloyu sırf oluşturmamak için böyle yaptım. Yani bu oluştursun, ben kendim ayarlayayım. Bakın deleted tablosu. Artık bu deleted tablosunun içine rahatlıkla arkadaşlar insert into git ve de buradaki veri ne veri varsa sallıyorum. Adı var zaten bunun içinde. Bunun içindeki adı kolumuna bunları bas dedim. Şimdilik bu tabi işleme de gerek yok. Şöyle şurayı kapatıyorum. Bastım. Mesela bu delete tablosunu bir açayım. Hangi veri var? Bak Ahmet verisi var. Şimdi mesela ben hangi veriyi silmek isteyeyim? Burada hangi veri varsa onu sileceğiz mecbur. Yine Ahmet mi var? Yine 5 Ahmet varmış. Önemli değil. 5 Ahmet'i silelim. Bir Ahmet verisini daha oraya bakın zaten iki tane efekt oldu gördüğünüz gibi etkilen. Bastığımda bakın Ahmet'te getirip buraya ID'si ile beraber yazdı arkadaşlar. Yani burada istediğiniz gibi bunları yakalayabilirsiniz ama biz şimdi konuya geri dönelim. Insert, update ve delete işleminde nasıl bir yol izleriz? O zaman da artık kafanıza şekillendiğini düşünüyorum. Orada şöyle bir işlem yapabilirsiniz. If exist select bir from deleted and exist Exist select 1 from inserted. Şimdi bu ne demek arkadaşlar? Hem delete tablosu dolu olsun hem insert tablosu. Eğer ki delete ve insert tablosu dolu ise bu update işlemidir. Yani update de aynı zamanda bizim için neydi? Bir delete ve insert işlemiydi. O yüzden her ikisi de doluysa benim için update gerçekleşmiş oldu. Şöyle update işlemi diyelim. Geldim bir altına. Else if dedim. Else if durumunda ise şöyle exist diyorum yine. Exist diyorum. Select 1 from yine inserted olsun sadece. Eğer ki bu ikisinden ikisi de yoksa, sadece insert varsa bu nedir? O zaman insert işlemidir. İşlemi. Ama bunlardan herhangi biri yoksa zaten insert, update ve delete işleminde çalışacak trigger olduğu için herhangi biri de yoksa zaten delete işlemi gerçekleşmiştir. Deleted işlemi. Ve böylece arkadaşlar bunların içine benim print olarak yazdığım yere siz istediğinizi yazabilirsiniz. Şöyle çalıştırdım. Şimdi gelip bakalım hangi veriler var bunun içinde. Bak hiçbir veri yok. Tamam, bir Ahmet verisi daha atıyorum. Bakın insert işlemi. Daha sonra bu Ahmet verisini 7'ymiş. Şu 7'yi örnek veriyorum Selim'e çeviriyorum. Bakın update işlemi. Daha sonra bu 7. veriyi siliyorum. Gördüğünüz gibi delete işlemi. Hatta bu Ahmet update durumunda gelip buraya az önceki yaptığımız işlemi de yapabilirsiniz. Silinen veriyi bu delete tablosuna mesela ya da update edilen veriyi delete tablosuna ya da update tablosu yapıp atabilirsiniz vesaire vesaire. Şimdi buralara artık geçiyorum arkadaşlar. Yani tabloya dair anlatacaklarım bunlar. Zaten dediğim gibi insert, delete ve update işleminden oluşur. Şunu unutmayın, çok fazla büyük tablolarda çok fazla insertler kullanma, trigger'lar kullanmak çok mantıklı değil. Sebebi ise şu: her trigger oluşturduğunuzda insert, update ve delete işlemlerinde sürekli bu trigger'lar önce ya da sonra gerçekleşeceği için sıkıntı olacaktır. Hatta mesela burada biz az önce ne yaptık? Instance, burada after dedik. Bunu şeyde yapabilirsiniz. Zaten instance of'ta yazarsanız bu kez gerçekleşmez, onun yerine gerçekleşir vesaire vesaire. Onu göstermiştim. Şimdi tablo bazlarda bırakıp database bazlı trigger'lara geçelim. Arkadaşlar trigger'ları başta anlattığım gibi bu yapıya kadar olan hepsi aynıdır. Değişen yapı neresidir? Tam olarak buradan sonrası değişir. Şimdi database bazlı trigger'larda ise ondan sonra buraya database yazarsınız ve for. Şimdi database bazlı trigger'larda gördüğünüz gibi buraya herhangi database'de olduğuna dair bir şey yazmayacağım. Mesela şurada hangisini kullanırım? Örnek vereyim, create table. O database'in içindeki oluşabilecek bir tablodaki yakalamayı yapsın ve print işte tablo oluştu.
Tablo oluştu yazdım. Şimdi bak, fark ettiyseniz burada herhangi bir şekilde hangi database'de olduğunu yazmadım. Zaten sebebi ise şu: hangi section'ın üzerindeki database'de çalıştırdığım zaman şu an AB'de çalışıyor. Gidip AB'nin üzerinde oluşturacak zaten. Direkt database dedim ve bunu algıladı zaten. Şöyle alter dersem olmaz tabii ki de, create edeceğim. Ve buna da DB, hani database bazlı AB diyelim hatta. Şimdi şöyle çalıştırdım arkadaşlar, bakın çalıştı. AB'nin içinde ise bu arkadaş nerede? Bakın, probability'nin altındaki database trigger'ın içinde bakın geldi ve oluştu. İsterseniz burada disable enable edebiliyorsunuz. Aynı şekilde tüm trigger'lar için bu geçerlidir. Şimdi arkadaşlar, burada create database dedim. Ve database durumda bunu tetiklenmesini bekliyorum. Şimdi gelin hep birlikte bir şey database diyorum. Tablo. Create table işte deneme 1 2 3 olsun. Deneme 1 2 3 olsun. ID'si integer olsun. Bakın, böyle bir tablo oluşturduğumda bakalım nasıl bir şey olacak. Bakın, tablo oluştu, gördünüz mü? Bunu yakaladı. Ama sallıyorum, drop ettiğim zaman bakın çalışmıyor ama o tabloyu oluşturunca tablo oluştu diye çalışıyor ve böylece bunu yakalayabilirsiniz. Aynı zamanda isterseniz buraya drop table'da yazabilirsiniz arkadaşlar. Drop table böylece artık bakın zaten oluşmuştu, bu var diyor. Şimdi silerken tabii bunu alter yapmayı unuttuk. İçine yazdık ama şeye gömmedik. Şöyle bunu bir daha çalıştıralım. Şimdi silmeye kalkıyorum. Böyle bir tablo yok. Oluşturdum. Tablo oluştu. Silerken de tablo oluşturacak ama önemi yok. Yani böylece bu trigger'da da çalıştığını gördük. Şimdi sallıyorum arkadaşlar, burada birçok şey kullanabilirsiniz. View, role, user, index her şeyde kullanabilirsiniz ama burada yapmanız gereken bir şey göstereceğim. Örnek veriyorum. Siz bu database'in içinde oluşan hiçbir tablonun silinmesini istemiyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Hani olası bir durumda yanlışlıkla bile silinmesini engellemek istiyorsunuz. Bunun için arkadaşlar işte tam olarak bu trigger'ı kullanabilirsiniz burada. Burada yapmanız gereken şey arkadaşım, gelip buraya rollback yazmak. Siz buraya rollback yazarsanız arkadaşlar, bak siz de dair herhangi bir kullanıcı hiç fark etmez. Admin kullanıcısı dahil olursa ki bunu orada ayarlayabilirsiniz işte adminle girdiyse vesaire olmasın tarzı da oraları geçiyorum. Eğer ki arkadaşlar buraya rollback yaparsanız, tamam mı? Tablo işte silindi diyelim. Sallıyorum. Normalde silinmesi gerekiyor. Buradaki işlemi geri alır ve o var olan tabloyu silmez. Şunu bir şey yapalım. Deneme şu an var mı bilmiyorum.
Bakalım var mıymış? Var, yokmuş. Oluştu. Şimdi silmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bakın tablo tamam silindi diye şey veriyor ama rollback aldı. Yani şu an var olan bu tablo kesinlikle silinmedi. Bakın. Bakın deneme 1, 2, 3. Gördünüz mü? 4'ü oluşturuyorum. Sonra 4'ü silmeye çalışıyorum. Şu an 4 oluştu. Bakın silmedi ve böylece 4 burada. Yani hiçbir şekilde kaldıramazsınız. İsterseniz gelin buradan da deneyin. Aynı mantık. Alacağınız hata yine birebir aynı olur. Bakın silmedi. Zaten aynı hatayı veriyor. Bak tablo silindi diyor. Benim yazdığım şey ama gördüğünüz gibi trigger'dan abort yedi, yani engellendi. Hani bunu bunlar için kullanabilirsiniz arkadaşlar. Database bazlı trigger'lar da güzeldir. Kullanılır. Çeşit çeşit işte engellemek istediğiniz işlemler için kullanılabilir. Database bazlı trigger'lar aklıma gelen başka bir şey var mı? Şöyle bakıyorum. Burada birçok trigger'ı kullanabiliyorsunuz. Kendiniz dediğim gibi araştırın bakın. İsterseniz view engelleyin. İsterseniz function, isterseniz trigger oluşturma bile engelleyebilirsiniz vesaire vesaire. Şimdi arkadaşlar son olarak server bazlı trigger'lara gelmek istiyorum. Şimdi server bazlı trigger'larda arkadaşlar tehlikeli trigger'lardır. Önce onu peşin peşin söyleyeyim. Server bazlı trigger'lar biraz tehlikeli bir trigger'dır. Sebebi ise hepsini silmeseydik şuraya kadar. Hep klasik olanı silelim. Bunlar hep aynı çünkü şurayı silelim. Server bazlı trigger'lar arkadaşlar kullanılmasına dikkat edilmesi gereken trigger'lardır. Çünkü olası bir hata yapmanız durumunda gerçekten siz de bağlanamayabilirsiniz. Bu kez veri tabanını full single user moda alıp kurtarmaya çalışıp oradan silmeniz gerekiyor vesaire vesaire. O yüzden server bazlı trigger'lara dikkat edin. Şimdi server bazlı trigger'larda bir de database oluşturmaya bakalım. Herhangi bir database oluşup oluşamadığına bakalım. Örnek veriyorum. Database oluştu diyelim, tamam mı? Oluştu. Arkadaşlar şurada da create yapalım burayı. Şimdi şöyle geldim. Hop çalıştırdım. Zaten burada hangisinin üzerinde olduğunuzun hiçbir önemi yok. Zaten server bazlı oluştuğu için direkt olarak buradaki trigger'ın üzerinde oluşacak. Bak TRG AB demişiz adına da. Neyse önemli değil. TRG DB AB. Normalde bunu böyle vermem. Hatta sileyim. Ben normalde böyle vermeyi sevmiyorum. TRG server diyorum. Tamam mı? TRG server diyeyim. Bir daha çalıştırayım. Arkadaşlar şimdi tekrardan buraya oluştu burada. TRG server alt demişiz. Şimdi burada database oluştuğunda bu trigger tetiklenecek diyoruz. Şimdi gelelim bir database oluşturalım. Create database, işte T database oluşsun. T database oluştuğunda bakın database oluştu diye direkt gördüğünüz gibi şey verdi. Peki drop database yaptığımda ne olacak? Drop database durumunda ise bunu rahatlıkla silebileceğim.
Aynı mantık. Bunu engellemek istiyorsanız buradaki create database'i ya da bir database'in değiştirilmesini istemiyorsanız drop database dersiniz. Database silinemedi olur bu da. Silinemedi. Niye? Çünkü ben buraya rollback koyacağım. Doğru mu? Rollback koyacağım ve böylece oluşturulan hiçbir database'i alter demem gerekiyor buraya tabii ki de. Create edemem, aynısı var. Şimdi bir T database'ini oluşturdum ve silmeye kalkıyorum. Gördüğünüz gibi silmeme izin vermedi. Böylece olası bir durumda database'i silmeyi de engelliyorsunuz. Ama server bazlı trigger'lara kesinlikle dikkat edin. Sıkıntılıdır arkadaşlar. Yanlış bir şey yaparsanız dediğim gibi veri tabanına ulaşamayabilirsiniz. Yani server bazlı çalışıyorsunuz çünkü. Bir de yukarıda ne yazmıştık? Create login. Şimdi create login'deki mantık da şu arkadaşlar. Oluşan tüm kullanıcılardan herhangi bir kullanıcı oluşursa bana bilgi ver demek. Yani create login, herhangi bir kullanıcı oluştuysa buna mesela kullanıcı, yani security oluştu diyelim, tamam mı? Yeni bir şey oluştu. Ki ne derler ona? Şuradaki işte ya security'nin içindeki bir login oluştu. Bunu çalıştıralım tekrardan. Rollback etmesin çünkü oluşturabilsin şimdilik. İsterseniz onu da engelleyebilirsiniz. Öğrendiniz artık. Buradan alacağım. Aldım. Geldim arkadaşlar. Bu security'nin içinde bir tane yeni kullanıcı oluşturmak istiyorum. Örnek veriyorum. User 1 adı altında bir kullanıcı oluşturacağım. ASD, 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 ASD diye yazdım. Hatta mapping'ine de AB'yi vereyim. Çok da önemli değil. Hatta onları da vereyim. Sallıyorum. Bunların hiçbirinin önemi yok. Şimdi arkadaşlar, create login'i burada, ha, ben keşke böyle oluşturmasaydım tabii, şu an yanlış yaptım. Böyle oluşturdum. Şey olduğunu göremedik. Şöyle drop and create'ini bir daha alalım bu arkadaşın. Oluşurken kullanıcı oluştu, gördünüz mü? Yani bu kullanıcıyı yakalayabildim. İsterseniz bu neyi? Delete'i kapatalım. Normal tabloya dönelim kendi şeyimi. Ha, isterseniz gelip arkadaşlar buraya rollback yazarsanız hiçbir şekilde buraya kullanıcı oluşmasına izin vermez. Mesela drop edersiniz kullanıcı, sıkıntı yok ama oluşturmaya kalktığınızda bakın, evet, tamam, kullanıcı oluştu, benim yazdığım şey ama kesinlikle oluşmasına izin vermez arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar mı? Yok. Hangisi vardı? Bir de şu var. Son olarak bir de logonlar var. Bunlar da giriş yapan kişileri yakalamaya çalışıyor arkadaşlar. Hani kimler giriş yapmış, kimler hani çıkış yapmış vesaire vesaire diye. Bunlar da onları yakalıyor. Şimdi bunu anlamak için de şöyle rollback'i silelim tabi. Şurada boş kalmasın. İşte giriş yapıldı diyelim. Giriş yapıldı.
Bu da ise logon trigger'lar, yani giriş yapan kişileri yakalıyor arkadaşlar. Buradan çalıştıracağım. Buradaki amaç da işte o an sizin veri tabanınıza kimlerin girip kimlerin çıktığını görebilmenizi sağlıyor. Bunu görmek için de arkadaşlar şöyle select neydi? Login miydi? Heh, orijinal login. Bu arkadaş o anki şeyi verir. Kim girmişse onu verir. Mesela ben şu an bunu çalıştırdığımda gördüğünüz gibi Combat Administrator'dan giriş yaptığımı gösteriyor. O an mesela örnek veriyorum, siz başka bir kullanıcıyla girerseniz, az önce örnek veriyorum user 1 ile giriş yaparsanız onu yakalayıp istediğiniz gibi tabloya yazın. İster yazmayın. İşte gelin buraya, artık hepsini anlatmayacağım. Ders çok uzadı ama hani bir declare oluşturun. Buradaki işte ad, buna ad deyin. İşte nvarchar yazamadım. Char 50 deyin. Daha sonra bu veriyi örnek veriyorum buraya set edin. Daha sonra bu adın içine set edin. Tamam mı arkadaşlar? Adın içine set edin. Daha sonra gelip bu adı istediğiniz yerde artık gelin kullanın, tabloya yazın, bir yere basın, nasıl istiyorsanız. Hani artık bundan sonrası sizin hayal ürününüze kalmış. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Son kez ne söyleyeyim? Dediğim gibi arkadaşlar, genelde tablo bazlı trigger'lar kullanılıyor. Her oluşturduğunuz trigger insert, update ve delete işlemlerini yavaşlatır. Bunun farkında olarak, bilinçli olarak yapın. Database bazlı trigger'lar da çok fazla kullanılıyor. En fazladan bu ikisi kullanılıyor arkadaşlar. Yani genel manada trigger'lar tabii ki tablo bazlı çok daha fazla kullanılıyor. Ama işte update ve delete işlemlerinde bir başka tabloya yazabilmek, işte yakalayıp bir şeyler yapabilmek için kullanılıyor. Server bazlı trigger'lar çok tehlikelidir. Dikkatli kullanın. Çünkü yanlış bir şey yaparsanız siz de bağlanamazsınız, o an bağlantınızı kopardıysanız. O yüzden arkadaşlar trigger'ları kullanırken <laughs> dikkat edelim. Benim anlatacaklarım trigger'lara dair bu kadar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.